Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızdan yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün karantinada ben videomu çekiyorum ve bu arada arkadaşlar 930 abone için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum ve desteğiniz için teşekkür ederim. Şimdi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak düzenlemeler yapabilirsiniz. Mesela burada gördüğünüz gibi benim çekmecemden bir sürü şeyler çıktı. Yani daha doğrusu bu sepetten. Ve hepsini bölümlere ayırarak düzenledim. İkinci olarak boyama ve el işi yapabilirsiniz. Ben bu kalem kutuyu boyayacağım ama başka bir videomda arkadaşlar, bu videoda olmayacak. O yüzden kanalıma abone olursanız devamını görebilirsiniz. Şimdi sıradaki masam. Ve arkadaşlar ben düzenli olarak masamı siliyorum. Bu ara gerçekten temizliğe dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden siz de silerseniz çok iyi olur. 3 olarak ders çalışma arkadaşlar. Benim 9 dersim offline ve online olmak üzere devam ettiği için ben yapmak zorundayım zaten. Bu yüzden bir de programlama yapabilirsiniz. Böylece daha rahat testlerinizi ve ödevlerinizi yapabilirsiniz. Kaytarmamaya çalışarak. Şimdi arkadaşlar şarkı söyleyip dans edip TikTok çekebilirsiniz. Burada tabii ki de ben söyledim <laughs> arkadaşlar. Mükemmel kamera arkası. Ve ders programıma kumaş boyası patladı arkadaşlar. Ama düzeltmeyi başardım. Burada arkadaşlar online eğitim var ve alkışla kahkaha at falan <laughs> vardı eskiden. Ama sonra bunu değiştirdiler arkadaşlar ne yazık ki. Ve şu an online var kendi öğretmenlerimizle. Ve gerçekten bu online eğitimi falan yaparken dağılıyorum arkadaşlar. Bonus olarak oje sürebilirsiniz. Yeni stiller denerseniz eğlenebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar çok kızmıştım çünkü dışarı çıkma yasağı varken kar yağmıştı. Bu arada arkadaşlar videom geciktiği için özür dilerim ama dediğim gibi 9 dersim olduğu için biraz zor yetişiyor. Altıncı olarak giyinin. Böylece pijamayla ders yaparken mesela çok dikkatli olamayabilirsiniz ama giyinirseniz daha eğlenceli olabilir. Yedinci olarak enstrümanınız varsa onu çalın. Yeni şarkılar deneyin.
8. Ekmek, kurabiye ve kek yapabilirsiniz. Çok eğlenceli oluyor. Burada malzemelerim var. Eğer yapmak isterseniz burada ekmek yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş tadı. Tabii annemle yapıyordum. <laughs> Çünkü ilk defa deniyorduk arkadaşlar. Ve buradaki şekilde dışarı çıkmak zorunda değilsiniz gerçekten. Çok güzel oluyor. Evdeki malzemelerle yapılıyor. Burada arkadaşlar iyice yoğurup bunu 1-2 saat bekletiyoruz. O sırada arkadaşlar bunu göstermek istiyorum. Bu nasıl bir test kitabı arkadaşlar gerçekten. Her neyse. <laughs> Ekmeğimizi beklettik ve şimdi bir kez daha yoğurup 20 dakika kadar bekleteceğiz tekrar. Çünkü bekletmezsek pofidik olmaz. O yüzden. Ve harika oldu. Bu arada arkadaşlar ağzıma telefonla kendimi öldürmeyi becerdim. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ve şimdi kek yapıyorum. Arkadaşlar bunu kendim yaptım. Tek başıma. Çünkü ekmek yoğurmak gerçekten zordu. Burada arkadaşlar 3 yumurtamı kırdım. Şimdi 1,5 bardak şeker, 1 bardak süt koyduk. Ve yarım su bardağından bir tık fazla sıvı yağ koydum. Hindistan cevizimi de koydum. Unumu ve vanilyamı, kabartma tozumu da koydum. Bu arada arkadaşlar o kadar az un koymadım. Daha fazla koymuştum. Üstüne ne istiyorsanız koyabilirsiniz ve bam! Mükemmel bir kek oldu. 9 olarak arkadaşlar esneyebilirsiniz. Burada Anna McNulty'nin kanalını gösteriyorum size. Orada bir sürü bir sürü esneme hareketleri var. Zaten benim kesinlikle esnemem lazım. Yoksa arkadaşlar şpagat açamam. Yani bacaklarımı açamam. Çünkü ben baleye gidiyorum arkadaşlar. O yüzden esnemem lazım kesinlikle zaten. Burada evet dediğim gibi bir sürü şey var. 10. olarak bakım yapabilirsiniz. Bunun adı Forever Luna Mini arkadaşlar. Bu internetten söylemiştim bunu. İnternette satılıyor gerçekten. Ucuza bulmuştum. 50 TL'ydi. Normal daha pahalıydı. Ama internette bulabiliyoruz. Ve gayet güzel çalışıyor. Böyle üstüne biraz sabun döküyor. Yani yüz yıkama jelini döküyorsunuz. Ve şarjıyla böyle bir kutuda geliyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Böyle yüzünüz yumuşacık alıyor. Yüz maskeniz falan varsa onları da yapabilirsiniz. 11. olarak telefon kılıfı yapımı göstereceğim arkadaşlar. Telefonunuza göre böyle bir kılıf çıkarıyorsunuz. Ben annemin telefonu için yapmıştım mesela burada. Böyle ölçülerine göre kestikten sonra ben daha kalın bir kağıda şey yapmaya karar verdim. Ve burada da bir şekil göstereceğim size. Bunu yapmak çok eğlenceli. Bir çizgi çekip kafanıza göre noktalar koyuyorsunuz istediğiniz kadar. Sonra onları birleştiriyorsunuz.
Ve sonra başka yerlerden çizgiler çıkarıp birleştirmeye devam ediyorsunuz. Eğer boşluklar kalırsa oradaki şekildeki gibi çizgilerle dolduruyorsunuz ve bu şekilde çok güzel oluyor. Tabi siyahla yapınca daha güzel oluyor. Asetat kalem mesela burada board marker ile yapıyorum. İstediğiniz siyah bir kalem olabilir. Çünkü benim mesela siyah kalemlerim bitti, burada board marker ile yaptım artık. Ve çok güzel oluyor. Boyayınca da bu şekilde oldu arkadaşlar. Eğer bunu da istiyorsanız yapmamı yorumlara yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar son birkaç tavsiyem daha var. Eğer yazı yazmayı seviyorsanız hikaye yazabilirsiniz. Dövme yapabilirsiniz eğer varsa. Çünkü kendiniz yapınca sanırım çok güzel olmuyor. Parfümle falan tam tutmuyor diye biliyorum. O yüzden dövme varsa yapmanız daha iyi olabilir. Mesela ben burada bu kuş dövmesini seçtim. Zaten evde bir sürü vardı. Bakalım olacak mı? Tam olacağını aslında arkadaşlar düşünmüyordum. Çünkü daha önce kremli olmamıştı. Çünkü krem sürmüştüm. Neden bilmiyorum. Ama şimdi oldu. Ve arkadaşlar bir yer tasarlayabilirsiniz. Bunun için böyle minderler alabilirsiniz. Bir kutunun içine kitap, tablet, çizim defteri, yiyecek, kulaklık, mini lamba gibi şeyleri alıp böyle kendinize minik bir yer ayarlayabilirsiniz.